İkinci el arabalara güvenmenizi sağlayan Carvak sunar.
Carvak'ın sunduğu Çekirdekçi Tayfa Ekstra'ya hoş geldiniz. Hafta sonu maçları Cuma akşamından başlıyor ve biz de Galatasaray Hatayspor maçıyla sizlerle beraberiz.
Evet.
Derbi galibiyeti, derbi zaferi Galatasaray'ı tabii ki daha iyi çıkartacaktır maçı ama genel olarak Türkiye'deki bir yaygın anlayış vardır. Hani bu taraftarından basına kadar sirayet eder. Bir rehavet çöker mi? Mevzu bu.
Yani
Biraz yani herkes bunun üstüne okumaya başlıyor Hatay maçını.
bu düşünülmesi gereken bir taraf. Bir de yani şöyle düşünmek lazım. Evet, bir derbi galibiyeti sonrası psikolojik olarak bu rehavete girilebilir. Girilecek değil ama girilebilir. Diğer tarafta da aşağıdan kurtulmaya çalışan, biraz cansiperhane oynaması beklenen ve kim ne derse desin teknik direktörü Volkan Demirel olan, evet, bir Hatayspor var.
Farklı bir motivasyonla gelecek olan bir takım var buraya yani.
O yüzden ben Galatasaray'ın tabii ki bunun bir tek farkında biz değiliz. Galatasaray teknik ekibi de bunun farkında olduğu için bu farkındalıkla sahaya çıkacaktır. Bu oyuncular da dün derbi kazanıp bugün maça çıkmıyorlar. Kariyerlerinde bu şeyleri özellikle kilit oyuncuları Oliveira'sı, işte Icardi'si, Kerem'i, Nelson'u, Muslera zaten bir mod açmış durumda. Bunun farkında ama böyle de bir şey yaşanabilir. Tabii oyunun hikayesine bakmak lazım. Hatayspor 11'i aşağı yukarı istikrarlı bir 11. Çok kullanılan bir 11. Belki merkezde bir iki yer değişikliği Galatasaray üzerinde. Belki Ribeiro geriye çekilebilir.
Bu Cema yerine Onur girebilir belki gibi yani.
Evet, belki o. Ama Galatasaray tarafını biraz konuşmak lazım. Şimdi bu 11 her zaman olduğu gibi programda voleyde de gördüğünüz muhabir arkadaşlarımızın ve Berk Göl'ün edindiği bilgilerin bir derlemesi editörlerimiz tarafından. Ancak ben bu 11'e çok katılamayacağım.
Ben de katılmıyorum.
Ya özellikle Mata kısmında katılamayacağımı da şöyle açayım.
Onu baştan söyleyeyim. Mata kısmında
Bu 11 çıkabilir. Ben bu 11'in çıkmasına katılamam. Yani bilgiye katılmıyorum değil. Bu 11 fikrine. 11 çıksa Okan Buruk'a da katılmamış olurum.
evet.
Doğal olarak ben Mata'nın başlama ihtimalini doğru bulmuyorum. Neden Mata var? Mertens cezalı. Onu da belirtelim. Mertens'in yerine şuraya bir oyuncu bakacağız. Bence o Mata değil.
Bence de değil.
Orada bir senaryo yazılabilir.
Evet, Galatasaray'ın U2'su var biliyorsun, müzik grubu gibi. Yani ya Yusuf'u buraya atabiliriz. Şimdi 12 kişi olacak. Alıcılarınızın ayarıyla oynamayın. Ya da Yunus olacak. Yunus'un senaryoyu ben zamanında atmış olduğum bir tweet benim hep aklımda kaldığı için söylüyorum. Geçen sene Belhanda'nın sakatlandığında Adana Demirspor'da Balotelli'nin uydusundaydı Yunus ve onun arkasında bir destekleyici adam rolündeydi. Serbest bir adam rolündeydi ve bence gayet başarılı olmuştu. O zaman diliminde itibaren. Ama tabii ki buraya bir de Mertens yokluğunda Mertens çıktıktan sonra oyuna giren Yusuf Demir var. İlk düşüncemiz benim kendi adıma bu U2'dan birisinin oynayacağı şeklinde. Ben senin senaryonu da merak ediyorum.
Yani 3 tane fikir var aklımda. Bir tanesi Yunus'un direkt bu bölgeye oynayacağı ve Fenerbahçe maçından önce Okan Buruk ön tarafta Mertens, Rashica, Kerem varken, hatta Barış Alper varken bu dörtlü kendi içerisinde de pozisyon değiştirebilir demişti.
Evet.
Ta sezon başına döndüğümde de Galatasaray'ın hazırlık maçlarında Yunus'un ve Kerem'in pozisyon değiştirerek oynadığını, hatta Kerem'in 10 numara oynadığı sahnelerde Galatasaray'ın Seferovic'in gol attığı maçta o golü o şekilde attığını hatırlıyorum.
Evet.
Bir hazırlık mı?
Hazırlık maçı da Fiorentina maçı da öyleydi.
Bir İtalyan takımıydı.
İtalyan Fiorentina'ydı.
Yani bu şekilde başlanabilir ve bu oyuncular oyun içerisinde kendi arasında da yer değiştirebilir.
Yer değiştirebilir.
Bir diğer aklıma gelen senaryo, biz mesela bu hikayede Barış Alper'i dinleniyor olarak düşünüyoruz.
Hı.
Rashica'yı dinlendirip Yunus'u kenara alıp Barış'ı santrafor arkasına atıp, evet, yine aynı mantık.
Şöyle yapalım, evet.
Barış'ı kendi işlerinde bu oyuncuların yer değişerek oynadığı bir hareketlilik.
Mobil kullanmak. Anladım.
Tabii burada santrafor tercihi de önemli. Yani Gomis de direkt buraya atılabilir. Ama son derbinin motivasyonuyla Icardi de burada başlayabilir. %50 %50 düşünebiliriz. Ben bilemiyorum. %50 diyorum buraya.
Ben de %50 diyorum. Yani ben de mesela benim senaryomda ilk etapta tamamen Icardi yok. Ama benim senaryomda
Son bir hamlede hiç şeye girmeden Mertens'in yerine aynı kadroya direkt Yusuf koymak.
Yusuf koymak. Ben de Milot Rashica her daim var kadroda. Yani şuradan ilk etapta evet.
Ya dinlendirilebilir oyuncu da ya Rashica ya Barış diye düşünüyorum ben de.
Evet, anladım. Çünkü şöyle Barış'ınki farklı. Rashica, ben Fenerbahçe maçını bir daha izlediğimde yani Kerem'in savunma koşularını bir kenara koyuyorum. Rashica'nın acayip bir savunma yardımı vardı. Şimdi genel olarak bakınca tabii ki sağ tarafta Kamil Ahmet ve El Kaabi. Burada ilk geçişi sürükleyecekler ve Hatay'ın oyun planında o El Kaabi ve Sasha Lobjanidze'yi buraya kaçırmak üzerine kurulu bir plan olacak Hatayspor'un. Yani Volkan Demirel Fenerbahçe maçından sonra söylediğini muhtemelen aynı planı Galatasaray üzerinde de işletmeye çalışacaktır. Yalancı 2-3 pas, baskıdan direkt topla çıkıp doğrudan Galatasaray kalesine inebilmek adına ki bunu yapabilecek ilk iki oyuncu El Kaabi ile Lobjanidze. Tabii ki Bertuğ'un bağlayıcı rolü de çok çok önemli. Çünkü Bertuğ gezgin bir santrofor burada. O yüzden benim kafamda hala ve hala bir Milot Rashica'sız bir kadro değil de Milot Rashica'lı bir kadro var.
Tabii tabii.
Çünkü Sacha Boey ile çok iyi tamamladılar birbirlerini gerçekten. Bir de o tamamlayıcılık da çok önemli.
Sezon başladıktan sonraki zaman diliminde hatırlarsak da Kerem'le Yunus'un, yani Yunus'un kenar oynadığı maçlarda Galatasaray bir şeyi yapamadı. Çok çakıştılar. Hem bekleriyle çakıştılar, hem rakiple çakıştılar, hem kendi oyuncuların üzerine bindiler. Burada bir değişik profil Rashica geliyor benim aklıma. Benim ilk beklentim Yunus. Eğer Yunus işlemezse burada Yusuf hamlesini oraya yapabilmek gibi görüyorum ben Okan Buruk'un şeyini.
Ben şöyle bir ihtimalde yazayım.
Hı hı. Ha evet, Berkan, Torreira, Oliveira.
3 Türk'ümüz de var.
Evet, ve hatta şöyle yapalım. Çünkü Fenerbahçe maçında da girdikten sonra gördük ki Torreira'yı ön alan baskısı için çok daha hareketliliği sağlarlar o noktada.
Ya o hareketliliği sağlarlar. Bir ihtimal.
Bu da bir ihtimal. Bu da bir ihtimal.
Bu kadar ihtimalin çok olması tam olarak ne yapacağımızı bizim de zorlaştırıyor.
Evet.
Çünkü yani Mertens eksik olan oyuncu Mertens olunca tüm her yere etkiliyor. Kerem eksik olsa Barış Alper'i koy. Rashica eksik olsa Yunus'u koy.
Yunus'u koy.
Icardi, Gomis.
Tamamlayabiliyorsun.
Yani her yerde direkt bir şey var. Hatta sol bek, 3 tane sol bek kullanmıyorsun.
Evet.
Dubois'ı koyuyorsun.
Kullanıyorsun.
Orada işte Mertens'in net alternatifi aslında var Yusuf ama koyamıyorsun direkt.
Daha performansı veremedi. Bir de benim dikkatimi şu çekti. Fenerbahçe derbisini izlerken Galatasaray duran top derken taç atışlarında da çok ciddi emek harcadığını gördüm ben Galatasaray'ın kendi adıma belirli dilimlerde. Her taç atışında %100 doğrudan kaleye ineceksiniz veyahut da doğrudan pozisyon yaratacaksınız değil ama Türkiye'deki taç atışlarında temel mesele o taç atışının doğrudan rakiple topla buluşmasıydı. Galatasaray o taç atışlarında topu kendinde tutmayı becerebildiği gibi 3 tane atışta çok ciddi pozisyona girdi. Özellikle Lobjanidze, Adekugbe ve Kamil Ahmet'le Buceme veyahut da Onur'un dublaj yaptığı yerlerde Hatay savunması şeylerde uyuyor. Top dışarı çıktıktan sonra. Yani böyle bir uyuyan güzel moduna geçiyorlar taç atılırken. Yani rakip sanki 10 saniye, Türkiye'deki klasik 20 saniyede taç kullanacakmış gibi. Galatasaray oralardan çok enteresan bir taç atışı golü bulabilir. Hani bize korner golü diyoruz ya böyle. Bir taç atışının başladığı bir hücumda anında Erçe kardeşlerle baş başa kalabilir.
Taç atışında duran toplardan sayarsak Galatasaray duran top gol beklentisi en yüksek takım. Hatayspor'da duran toptan rakibe en yüksek gol beklentisini veren ikinci takım. Doğal olarak duran toplar bu maçta Galatasaray lehine çok tehlikeli olacak.
Evet.
Ayrıca yine Galatasaray'ın iki noktada da çok lehine durumlar oluşturacak istatistik var. Fiziksel olarak Galatasaray Hatayspor'dan çok üstün. Ligin en çok ikili mücadele kazanan takımı Galatasaray. Ligin en az ikili mücadele kazanan takımı Hatayspor. Burada da Galatasaray'ın lehine büyük bir faktör.
Evet.
Ve bir diğeri de topu sahiplenme konusunda da net bir fark yine Galatasaray'ın lehine. En fazla sahipsiz top kazanan takım Galatasaray. En az sahipsiz top kazanan takım Hatayspor.
Hatayspor.
Yani duran top net üstün, ikili mücadele net üstün, sahipsiz top kazanma net üstün.
Mücadele.
Artık daha önceki programlarda da konuşmuştum. İstatistiklere baktığımızda topla oynama, isabetli pas değil.
Kazanan takımı genelde bir girdiği pozisyon sayısı. Bu çok doğal. Ya pozisyona giremezsin, kazanamazsın.
Tabii ki.
Bunu dışarıda bırakıyorum. Mantıklı bir argüman değil.
Evet.
Daha sağlam fiziksel mücadele veren takım kazanmaya daha yatkın görünüyor. İkili mücadele kazanma oranı yüksek olan takım kazanmaya yatkın görünüyor. Özellikle kendinden zayıf ya da kendiyle denk oynayan takımlarda. Galatasaray burada net üstün. Bir de artık topla oynama yüzdesi, topa sahip olma süresi değil. Topu alıp nasıl kullandığınızla alakalı. Galatasaray direkt en fazla ligin direkt hücum yapan takımı, en kısa sürede hücuma giren takımı, hücuma daha doğrusu hücum pozisyonunu alan takımı. Buna bir de ilaveten sahipsiz topu kazanmada en çok sahipsiz top kazanma nedir? Ribeiro ve Torreira topa hareketleniyor. Sahnemizi böyle düşünelim.
Evet.
Şu anda bu top sahipsiz. Bu topun sahibi yok. Bu topu Galatasaraylılar her zaman rakiplerinden bir adım önde alıyorlar. Doğal olarak bunu aldığınız anda bir sürü senaryo ortaya çıkıyor. Rakip olması gereken savunma pozisyonunda olmayabilir. Sizin için müthiş bir fırsat. Rakip eksik yakalanmış olabilir. Rakibin savunma oyuncusu bir ayağından, yani topu ayağından çıkarmıştır, oraya girersin.
Koş atmıştır. Oraya gitmiştir, evet.
Bir sürü ihtimal vardır. Hepsi sizin için ya da rakip sizi atak yaparken top kaptırmıştır. Hızlı o dediğim gibi hücum bölgesine geçişleri kullanır.
Geçişi tak.
Bir sürü senaryo için size imkan verdirir sahipsiz topu almak. Bunun bir diğeri de hücumdayken ikinci topları almaktır ki Fenerbahçe maçında bunu çok iyi yaptılar. Bu maçta buna çok ihtiyaçları olacağını sanmıyorum. Sahipsiz top ikinci top kazanma açısından atakları bitireceğini düşünüyorum daha çok Galatasaray'ın.
Evet. İkinci topu kazanma noktasında Galatasaray'ın belki de verilere girmeyen ama genel olarak kazandığı ikinci toplarda hep duran toplar sonrasında geliyor. Yani ben hep dikkat ediyorum mesela Galatasaray bir köşe vuruşu kullanırken veyahut da bu bölgeden bir faul atışı kullanırken, serbest vuruş kullanırken ne yapıyor diye. Genellikle Rashica veyahut da diğer kanattaki bir oyuncusunu bir şutör tehdit olarak şurada şey yapıyor, konumlandırıyor Galatasaray. Yani köşe vuruşu kullandı diyelim, değil mi? Buraya geldi, sekti, tak, burada bir şutör anında atağı yeniden olgunlaştırmak ya da doğrudan kaleye tehdit olarak da yapıyor oraya top gelirse. O topları da kazanmada Galatasaray baya baya iyi. Onu söyleyelim.
Yani teknik olarak kağıt üzerinde, istatistik olarak daha önceki maçlardan edindiğimiz görüntü olarak Galatasaray'ın favori çıktığı bir maç.
Evet.
Ama güçlü bir derbi galibiyeti sonrası puan durumu açısından tehlikeli bölgede olan ve can siperhane oynaması beklenen Hatayspor rehavet ihtimali biraz maçta Galatasaray'ın yüksek konsantrasyona ihtiyacı olduğunu da söylemek lazım.
Tabii.
İki takıma da ben başarılar diliyorum.
Ben de başarılar diliyorum.
Güzel bir maç izlemek bizim beklentimiz.
Nasip olsun.
Evet, sakatlıksız, keyifli bir maç dileyelim.
Evet. Carvak'ın sunduğu Çekirdekçi Tayfa Ekstra'da Galatasaray Hatayspor maçını değerlendirdik. Diğer maç analizlerde görüşmek üzere.
İkinci el arabalara güvenmenizi sağlayan Carvak sundu.